Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi günler diliyorum. Bugün borsa için gayet keyifli bir gündü bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz şuraların halinden falan sonra ama şimdi şöyle bir inceleyeceğiz. Ne olmuş, ne bitmiş. Öncelikle küçük küçük bir endekse bakalım mı? Endeksimiz bugün aslında e, dün, ondan önceki gün vesaire bahsettiğimiz şey neydi? Endeks bugüne kadar, yani şöyle şu birkaç gün içerisinde geçen haftaki düşüşten sonra bir yere kadar gidiyordu, biraz satış yiyordu, geri çekiliyordu. Geri çekildikten sonra biliyorsunuz ki ertesi gün daha önceki gün gidip satış yediği noktaya doğru kuvvetli alımla açıp aynı şeyi tekrarlıyordu. Bugün de aynısı oldu. Bugünün kapanışı sadece aynısı olmadı. Bugünün kapanışı en yüksek noktada kapandı. O yüzden mesela yarın ne göreceğimiz noktasında bugünkü kadar kendimize emin olamayabiliriz yani. Şimdi endeksimizin geldiği nokta bakın. Buradaki uzundaki bir fiboyu aşmış durumda. Bunu zaten çok fazla tınlamıyor artık. Daha çok kısadaki destek dirençler noktasında ilerliyoruz. Bakın hissemiz yüze, hissemiz diyorum. <laughs> Alışkanlık. Buradaki iki altı yüz on sekiz yüz elli iki noktasının geçilmesi çok önemliydi. Niye önemliydi? Bugün biraz öksürür gibi olmaya başlamıştı açıkçası öğleden sonra endeks. O manada çok iyi oldu desteğin gelmesi. Hafta sonu attığım o endeks videosunu izleyen arkadaşlar biliyor zaten. Dövizin, endeksin, bunların her birinin şu anda çok böyle ince buzun üzerinde yürüdüğünü söylemiştim. Biliyorsunuz dolar, euro düşüyor şu anda. Gram altın vesaire düşüyor. Ama bu düşüş baki mi, fırlamadan önceki son hareketler mi vesaire, bu konuda dünyanın görüşü var. Bir kısım var borsa çökecek, tek kurtuluş altın, hurra, buraya gelin gelmeyen işte akılsızdır falan diye bağıran ekip. Bir kısım da borsa iki bini görecek falan diye böyle çıldıran tayfa. Yani ikisinin de olacağını zannetmiyorum açıkçası. Ortada bir yerde göreceğiz ne olacağını. Beklentilerimiz daha günlük, daha kısa vadeli olursa biraz daha şu an için rahat edebiliriz. Mesela buradaki düzeltme, sert düzeltme ve ardından gelen bu artı gözünü yeniden bin altı yüz kısmına en azından gözünü diktiği yorumunu yapabiliriz. Çünkü bugün görüyorsunuz buradaki kısada iki altı yüz on sekizi kırdık. Yani bu haftanın sonuna kadar yüz elli beş buçuğu da geçersek mesela artık bu banda yeniden girmiş olacağız. Bu girdiğimiz bantta bakın tam satış yediğimiz yer burasıydı. yüz elli yedi buçuk kısmı. Üzerine evet sarkmalar var ama dört saatlikte bakın ince mumlar sadece mevcut. Hacimli bir şekilde değil yani bunlar.
Burada yediğimiz satış çok sert bir düşüş yani şurası. Dediğim gibi bu sadece bizim endeksimizle, bizim ülkemizle de alakası yok. Genel manada borsalardaki e, bir çekilme olduğunu söylemiştim. Bunun onunla da alakası var tabii ki. Yoksa bir günde yüzde dört buçuk, yüzde beş düşmesine gerek yoktu yani. <laughs> Ya da totalde yüzde altıya kadar geldi herhalde o düşüş. Yani döndüğü nokta. Bu manada yarın, ertesi gün vesaire neyse bu yüzde beş buçuğu yukarıya doğru kırarsak yani yeniden bin altı yüz konuşmaya başlayabiliriz demektir. Ve yani bana sorarsanız daha sağlıklı olur arkadaşlar. Yani hiç düzeltme yapmadan takır tukur gitmesi güzel bir şey değil çünkü. Yani nerede ne yapacağını çok kestiremiyorsunuz. Nasıl buradaki bu gidiş biraz fütursuz olduysa aynı ona benziyor aslında. Yani buranın altına gitmemesi iyi oldu. Bakın buradaki trend yoğunluklarının hep olduğu bölgeler bunlar. Yani bir dünya trendi otomatikman devre dışı bırakabilecek konumda ilerlemişti. Öyle bir şey olmamış oldu. Neyse endeks böyle. Şimdi ittifakilere ayrı video gelecek. Otomatikman onu baştan söyleyeyim. Videonun altında bana demeyin ittifak nerede, kiler nerede diye. <laughs> Bakacağım, söz. Bugün şu şeye bakmak istiyorum hafiften bir. Atlas bakın bugün birazcık kafa kaldırdı. Hayret artık yani utandı. Şöyle ufak bir trend buldum burada arkadaşlar. Bu trend de sanki şu ana kadar güzel uymuş. Şimdilik bunu bir takip edebiliriz. Şu anda gördüğümüz gibi çalışmış. Ha yani buna umarım kalmaz bunun işi. Bunun eğimi öyle çok yüksek falan değil çünkü şöyle daraltıp baktığınız zaman. Bakalım Atlas ne yapıyor? Yani dediğim gibi bir seksen. Biz buradan zaten söyledik ettik şu noktalardan. Hatta bir seksen altı. Zaten kârda. bir seksenin altına inse korkarız diyoruz. Ondan da en kötü bir yetmiş dört var burada bakın alttan gelen trend desteği. En kötü ihtimal orası. Onun altında zaten boşluk. Bu arkadaşta öyle bir durum yok. Güzel güzel gidiyor uslu uslu. Bakalım. Buradaki kulbu, şuradaki son kulbu acaba böyle enteresan bir yolla mı yapacağız? Bakın. Mesela şöyle olsa çok enteresan olmaz mı Atlas için? Buradaki büyük çanak tamamlanmadan şöyle bir ufak çanak oluşmuş oldu. Şimdi buna kulp takıp ondan sonra bir onay alıp veya almadan direktman öyle yukarı yürüse. Yani Atlas biliyorsunuz bir beklentimizin olduğu bir hisse. Listemizde olmasının bir sebebi var. Belli başlı yerlere gidip gidemeyeceğini muhabbetini yapıyoruz. Bunun analizini ayrıca inceleyebilirsiniz. Zaten büyük çaplı bir analizinde değişiklik yok şu anda. Günlük şeyler bunlar. Birazcık kafayı kaldırdı sadece. yüzde iki üç. O kadar. A L G O. Ya bu ağır ağır gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Bunun hedefi burası. Gider gitmez. Buradaki trendin üzerinde. O zaman sıkıntı yok. Bu kadar basit. Yarın için bir şey söylemek gerekirse yirmi beş doksan diye hadi onu güncellemiş olalım. Şöyle kabaca. Bunun altına inmediği sürece trendin altına inmemiş demektir. Korkacak bir şey yoktur. A L G O'da ayrıca bakmıştık biliyorsunuz ki şöyle bir beklentimiz var bundan. Buraya ulaşması yönünde. Göreceğiz. Yolculara gelelim. Yolcular sonunda bugün biraz tökezlediler arkadaşlar. Biliyorsunuz nefessiz gidiyorlar yani nicedir. Ama sevgili dinamik ısı gittiği yerle bize yüzde yetmiş üçü kazandırmış. Bakın listeye aldığımdan beri bir ay geçmedi. Daha şurası on beş Ocak falan. iki hafta oldu sadece. Çok değil. yüzde yetmiş. Daha şöyle durduğu yere çekeyim. Tam yüzde yetmiş kazanmışız. Yani şuralardan da söylemiştik de son söylediğim buraydı. Tekrar listeye geri alışımız. yüzde yetmiş. Süper. Global biraz öksürüyor demiştim. Arkadaşlar global için takip eden insanlara söylediğim şey yine şu, bakın dokuz on beş. Bunun altına inerse korkabilirsiniz. Bunun altına inmezse korkmanıza gerek yok. Şu anki durumunda. Burayı kırıp buradan da onay almak isteyebilir. Zaten buradan da onay alırsa, buradan aşağı gelmezse o zaman yani enteresan şeyler görünüyor demektir bu arkadaş için. Kendisinden kazancımız yüzde yetmiş beşe ulaştı. Şöyle çekeyim hadi son düştüğü geldiği yerle, kapattığı yerle yüzde elli beş civarına geri gelmiş. Sıkıntı yok. Şu dokuz on beşi kırmadığı sürece büyük çaplı bir bozulma olduğunu söyleyemeyiz. Katmer öksürüyor. Katmer'in de aynı şekilde rakamı dört doksan. Katmer'den kazandığımız yüzde seksen görmüş galiba. Aynen öyle. Ey maşallah diyoruz söylediğimiz yerden. Bu da biliyorsunuz bir ay oldu. Bir ay. Çok değil. Bir ay. Şu anki aktüel halinde işte yüzde altmış beş civarında sanırım. Hadi şöyle dursun, gözümüze güzel görünsün. dört doksan katmer için önemli. Bakın doksan beşten dönmüş bugün. Tahminen tam orayı tahmin ediyor. Aynen böyle. dört doksan. Bunun için önemli rakam bu. dört doksanın altına giderse biraz bozacak demektir. Gitmezse de zaten şurayı söylemiştim. beş doksan birden satış yeme olasılığı yüksek diye. Hisse beş altmışa kadar çıkmış işte yani bugün. Zaten onu da kırarsa bu sefer farklı şeyler konuşmaya başlarız. Böyle demiş olayım. Bu üçünün durumu budur. Şimdi Martı dün birazcık kafayı kaldırmıştı. Birazcık kafayı kaldırdığı için her derhal kafayı geri indirmiş arkadaş. Rakamını güncelliyorum senin. iki on yediymiş. iki on yedi kal. Bura Fibo desteği iki on iki, iki ellide direnci var. Zaten aldığımız, listeye aldığımız nokta çok yakın bir yerde trende. Burada trendi kırmadığı sürece Martı'dan zarar gelmez. Dagi'ye sekiz sıfır beşte söylemiştik. Kazancımız şu anda arkadaşlar yüzde on altı on yedi miktarına gelmiş durumda. Güzel, ne diyeyim? <laughs> Güzel yani. Dohol dinleniyor. Şuraya gelip satış yiyebilir demiştik. Şimdi yemiş. Şu trendleri kırmadığı sürece, üç seksenin altına inmediği sürece şu anda bir sıkıntı yok bu arkadaş için.
Yani asli hedefi uzak zaten hala. beş civarında. Böyle dursun bakalım üç sekseni kırmadıkça. Ama bunun asıl yükselişi zaten bakın burada üç seksenden yaptığı şurada yüzde on on ikilik bir kazanç var. Zaten bunun için bu arkadaşa bakmıştık. Çünkü üç seksende tutunması önemliydi bizim için zaten. Etyat. Bakın. Yazdığım yere bak. dört kırk beşten satış yer demişim. Hisse hadi dört elli beşten dönmüş ama kalın mumu nereye bırakamamış mesela. Böyle de bakarsak. Yarın da dört kırk beşi kırdı kırdı kıramadı aşağı doğru satış gelebilir. Çok doğaldır. Buradaki direnç kuvvetli bir direnç. Bunu kıramadı deriz. Bu hisseyi takip ettiğimizden beri toplam kazancı da yüzde otuza gelmiş. Aslında proje tadındaya atılacak kadar canı vardı yani bunun da. Maşallah diyelim. Y yapı iki elli iki demiştik. elli bir olmuş. Yani yarın güzel açsa iyi olur. Yarın güzel açmazsa birazcık tırstırabilir. İzleyeceğiz. iki kırk kuvvetli destek. Burada iki elli iki yataydaki e, dünkü artışını bugünkü düşüşüyle hemen süslemiş. Bakalım. Yarını bir görmek lazım. iki elli iki kapanış diyorduk. iki elli bir olmuş. Ya tamam hadi kabul etmiş olayım. Senin güzel hatırına Y yapı ama yarın artı açman lazım. Yoksa kızarım sana. Logo. Bu zaten çok çabuk toparlamıştı. Normal. Bunun birazcık satış yemesi arkadaşlar. yüz otuz altıdan söylemiştik. yüzde sekiz dokuz getirmiş bile çoktan. Bu günlük yani bir, bir, birkaç gün oldu. Bunu tekrar bakalım logoyu. Buradaki trendi kırmasın. Sıkıntı yok. Arsan sekiz otuz yedi üzerine atmak için elinden geleni yapıyor hissemiz ve yarın artık sonunda bir şeyler yapacak gibi duruyor. sekiz otuz yedinin üzerindeki buradaki trendlere bu sefer sataşmaya başlayacak. Onlara sataşıp onlardan da zaferle dönerse o zaman Arsan yani artık tatlanır biraz. Öyle söyleyeyim. Şu an için sekiz otuz yedi önemli ama. Yani burada yakın bıraktığı mumları gördükçe zaten bir güzel bir çalışma olduğu görülüyor burada. Hisse gitmek istiyor yani Fibo'nun üzerine. Koza yüz yirmi iki üzerinde kalsın. Arıza yok demiştik. Aynen çalışıyor. yüz yirmi ikinin üzerinde kaldığı sürece bakın tam yüz yirmi bir nokta dokuzdan dönmüş mesela. Allah Allah. <laughs> yüz yirmi iki demiştim arkadaşlar. yüz yirmi iki sayısı aynen geçerli bu arkadaş için. yüz otuz nokta dokuz da bunun direncidir. Öyle söyleyeyim. Bunların arasındaki fark yüzde yedi, yedi buçuk. Bizim bunu söylediğimiz yer ta şurası falandı zaten. Yani bu da güzel kazandırdı. Safkar'a geçiyorum. Kırılım hala hacim arıyor. Özet. Başka hiçbir şey yok. Bakın düşenin kırılımı olmuştu. Sonra endeks gelince bir tane daha burada düşen oluşmuştu. Şu an o da kırıldı. Hissemiz hacim bekliyor.
Elinden biri tutsa da şuralara doğru bir göz atsam diye bekliyor. Destekleri yakın. Desteklere gelirse öcüleşir. Bunu da bir daha aşağı kırarsa o zaman çok sevmeyiz kendisini. Ama şu an olumsuz bir durum görünmüyor. Böyle söylemiş olayım Safkar'la alakalı. Karar aşamasında. Yani bu vakte kadar düştüğünü düşünürsek, düşüşten sonra yataya geçiş, yataydan geçişten sonra nereye geçiş olabilir mesela deyince sanki yukarı daha olası gibi geliyor. Göreceğiz. Hacim bulursa neden olmasın. Bera aslan parçası yine tavanlamış. Arkadaşlar bu hissenin kanal hareketi yapanlar arasında en iyisi olduğunu söylemiştim size. Yani en, daha doğrusu derli toplu kalabilmiş olanı endekse karşı. Hisse bunun hakkını vererek yüzde otuz küsürünü getirmiş bile zaten. Kanal dip, yalnız kanal üstüne yaklaşıyoruz. Beracılar. yirmi sekiz yarın buraya gelir zaten bugün tavan açtıysa. Burayı da kırarsa o zaman tamam, kanalı kırıp artık bambaşka şeyler yapmak istiyor diye konuşuruz. Şu an kapadığı yer Fibo'nun üzeri. Fibo'yu kırmış. Burada kanalı da kırabilecek mi ama? yirmi sekiz yirmi arkadaşlar. Yazıyorum bunu. Yarın buradan satış yerse çok şaşırmam. Ama bu gazla kırılıma da gidebilir belki. Göreceğiz. Bu rakam önemli yarın için. Odaş. Açılacağım mı Odaş? Trendin üzerinde kalmış, sıkıntı yok. Aynen devam. Hiçbir şey yok. Yani aynen gördüğünüz gibi. Bu trendi kırmasın arkadaşlar. Başka bir sıkıntısı yok bunun. Şu an kanal içerisindeyiz biliyorsunuz. Daha buraya yakın olabildiği süre iyidir yani. Yeniden fırsat vermek demektir benim için. Cemtaş aynı durum. Birebir aynı. Kanalın içerisinde şu anda tın tın bekliyoruz. Canlanıp burayı artık biraz şenlendirmesi lazım. Burada on dokuzda direnci var. Fibonacci direnci. Kanalın içerisine girdik. Şu anda kanalın içerisinde olsun, sıkıntı yok zaten. Yani illa kafayı yemesine gerek yok. Bu hala çok güzel duruyor mesela benim için. Smart sekiz doksan diyoruz. Yani işte dediğim gibi arkadaşlar, yani yetiremiyor bir türlü. Deniyor, deniyor, deniyor ama olmuyor. Bir türlü olmuyor. Bu sekiz doksan neymiş böyle ya? Bir türlü kapatamadık üzerinde. Tam kapatır gibi olduk. Hop, endeks vurdu bir de başımıza. Buradaki düşen çalışıyor. Bu, bundan bıkan olursa artık buraya kadar vurabilirler. O yüzden dikkat diyorum. Ya da bir artık elinden tutup illa dibine kadar, ay sonuna kadar kalmadan sekiz doksanın üzerine çıkarır. Çıkarırsa güzelleşir. E K G Y O bu trendin de üzerine atsın demiştik. Burada iki kırktan söylemiştik. Sanırım yüzde işte beş altı falan olmuş yani. Evet, E K G Y O'nun şovu başlayacaksa, bir şov yapacaksa zaten bundan sonra başlaması lazım. Trendin üzerine atmışız çünkü geri kendimizi.
İki tane trendimiz var. İkisinin de üzerindeyiz artık. E K G Y'yi durduracak bir şey kalmadı. Gitmek isterse. İsterse. Egepro arkadaşlar, bunun yani kanal hareketleri yapanlar arasındaki en arıza düşüş yapan olduğunu söylemiştim. Çünkü Fibosu uzaktı. Cemtaş'ın yakındı. Bera'nın daha da yakındı. Bununki en uzağıydı. Ta orada topladı kendini. Buraya gelmeye çalışıyor. Buraya geri giremeden satış yemesi bir olasılıktır. Hem de az buz bir olasılık değildir. O yüzden onu yazıyorum. kırk üç altmış beş diyeyim. Sonraki periyodu da alsın. Buralara temas edip satış yese şaşırmam. Ama kuvvetli bir şekilde girerse kanalın içerisine, kanal içinde devam etmek istiyor yorumunda yaparız. Kaldı ki tutunduğumuz yer iki Fibo. iki Fibo'da olduğumuz sürece buradaki dirençler hedef olarak çalışmaya devam eder. Kötü bir durum yok yani. Ama bu kanalın içerisine girip girmediğini görmeden yedeklerden yukarı çıkarmayacağım kendisini. Dün baktığım gibi Megap'a da şöyle bir kısaca bakayım. Arkadaşlar bir şey dememe gerek var mı? Şunun yaptığı terbiyesizliğe bak. <laughs> Yani acil, o kadar diyeyim. Acil kendine gelmesi lazım. Acil. Hiç iyi durmuyor yoksa. Yani şurada kırdığı trendlere bak. Burada bir trend var ama oraya daha yol var yani. Belki biraz yukarı çekilebilir. Periyottan dolayı kaymış galiba biraz. Yani ben bir şey demeyeyim. Çizgilere bakın. Nerede olduğuna bakın. Megapçılar. Bunun da hali böyle işte. Ne yapacaksın? Listemiz gayet güzel gitmeye devam ediyor bence arkadaşlar. Gelenler, yani eksi yiyenler zaten daha önce gitmiş olanlar önceki günlerde. Bence totalde gayet iyi durumdayız. Zaten hepsi direkt gitsin diye değil, gözümüzün önünde olsun beklediğimiz diye hisseler var. Smart mesela. Yani bu düşeni kırmadan yukarıya doğru sekiz doksan üzeri kapanışlar diyorum artık. Buna bir kapanış da kesmez beni. Çünkü çok gördük yani deneyip deneyip başaramadığını. Yani buralar çünkü kırılıp çalışmazsa bu taburalara kadar gelmek isteyebilir satış yiyip. Çok şaşırtıcı bir şey olmaz. Burayı kıramadığı sürece. Ha, kırarsa da kırar yani. Beklediğimiz her birinin farklı bir hikayesi var. Biliyorsunuz ki teker teker açıkladığım, şu anda da olduğu gibi. Onları peşliyoruz. Dediğim gibi ittifaklı kilere ayrıca bakacağım. Böyle demiş olalım. Günün özetini böyle bitireyim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.